İslam'ın inananlara kazandırdığı önemli bir erdem de yüksek sanat ve estetik anlayışıdır. Kur'an'da yer alan cennet tasvirleri olabilecek en yüksek kaliteyi, ince bir zevki ve göz kamaştırıcı bir ihtişamı tarif etmektedir. Bu anlayışı kalplerine yerleştiren Müslümanlar eşsiz eserler ortaya koymuşlar, yönettikleri ülkeler dünyanın en seçkin ve modern mekanları olmuştur.
İslam, Peygamberimizin vefatının ardından Arap Yarımadası'ndan dört bir yana doğru yayılırken beraberinde büyük bir kalkınma ve zenginleşme de getirdi. Müslümanlar her gittikleri yere medeniyet taşıdılar. Örneğin Tunus'ta kente temiz su sağlamak için dahiyane bir arıtma sistemi kurdular. Birbirine bağlı olan iki büyük havuzda dinlendirilen su tüm tortulardan arındırılıyor, sonra da kapalı borularla şehre dağıtılıyordu. Avrupalıların böyle bir şeyi düşünmeleri bile ancak yüzyıllar sonra olacaktı. Suriye'deki Müslüman mühendisler suyu şehre taşımak için tasarım harikası değirmenler kurdular. Başkent Bağdat'sa dünyanın en görkemli ve en modern kentiydi. Mimari ve şehir düzenlemesi yönünden göz kamaştırıcıydı. Bağdat'a yolu düşen bir gezgin şunları yazmıştı.
Bağdat'ın tüm mahalleleri parklarla, bahçelerle, villalarla ve meydanlarla, görkemli çarşılar, harikulade camiler ve hamamlarla dolu. Ve bu harika şehir nehrin her iki yanında kilometreler boyunca bu güzellikte uzanıyor.
İslam dünyasının bir başka görkemli merkezi İspanya'ydı. Burada kurulan Müslüman Endülüs Devleti tüm Avrupa'nın en modern ve gelişmiş ülkesiydi. Başkent Cordoba, olağanüstü mimarisi, bakımlı ve ışıklı sokakları, kütüphaneleri, hastaneleri ve saraylarıyla göz kamaştırıcıydı.
O sıralarda Paris, Londra gibi büyük Avrupa kentleri pis, karanlık ve bakımsızdı. Bu nedenle Kordoba'ya gelen Avrupalı Hristiyanlar şehirde gördükleri büyük ihtişam, kültür ve sanat karşısında şaşkınlığa kapılıyorlardı.
The city of Cordova in the 9th and 10th centuries was one of the biggest and most exciting in Europe. We have descriptions of it by people coming and saying, all these flowers everywhere, this open streets, this wonderful light coming down. Northern cities were dark. Cordova had running water. People lived in big houses. In contrast, in Paris, people lived in shacks by the side of the river.
Kordoba'nın ihtişamından günümüze kalan çok az eserden biri, bugün kentin merkezinde yer alan Katolik Katedrali'dir. Bu katedral gerçekte bir camiydi, sonradan kiliseye çevrildi. Caminin içi ise gelenleri büyüleyen bir estetiğe sahipti. Kordoba'ya gelen Hristiyan gezginler gözlerine inanamıyorlardı.
In the 10th century, there was a Saxon nun with the unpronounceable name of Hrotswitha, who called medieval Cordoba the ornament of the world. She was very, very taken with the place, and there you are, she's a Christian nun.
Endülüs'ün en görkemli yapılarından biri de İslam sanatının ve estetiğinin harikulade örneklerini barındıran Elhamra Sarayı'ydı. Sarayın her detayında İslam'ın insanlara kazandırdığı yüksek ruhun ince zevki okunuyordu. Elhamra'nın bahçeleri yer çekiminden yararlanılarak yapılan kompleks fıskiye sistemleriyle doluydu.
Kur'an'da yer alan cennet tasvirleri Elhamra'yı inşa eden Müslümanların ilham kaynağı olmuştu. Müslümanlar, mimarinin yanında giyim kalitesi ve zevki açısından da dünyanın en ilerisiydiler. Müslümanların tekstil tezgahlarında o güne kadar görülmemiş güzellikte kumaşlar üretiliyordu. Avrupalıların kaba ve zevksiz giysileri İslam dünyasının ürünleri karşısında çok sönük kalıyordu. Bu nedenle Müslüman yapımı giysi ve kumaşlar Avrupalılar arasında en büyük lüks ve statü sembolüydü. Müslümanlar dünyanın modasını da belirliyordu. Avrupalılar banyo yapmayı ve sabun kullanmayı dahi Müslümanlardan öğreneceklerdi. Allah'ın Kur'an'da inananlara öğrettiği yüksek kültür, ince zevk ve derin akıl tüm dünyaya ışık tutuyordu.
Filmimizin bu birinci bölümünde çok önemli gerçekleri inceledik. Gördük ki İslam, Hz. Peygamber'e vahyedildiği andan itibaren insanlığı doğruya, gerçeğe, güzele götüren en parlak ışık olmuştur. Kur'an ahlakıyla yücelen Müslümanlar, gittikleri her yere hoşgörü, akıl, bilim, sanat, estetik, temizlik ve refah götürmüşlerdir. Avrupa koyu bir bağnazlık ve barbarlık içindeyken, İslam dünyası bugünkü deyimle dünyanın en modern ve en çağdaş uygarlığı olmuştur. Sonradan gelişecek olan Avrupa medeniyetinin temelinde de İslam dünyasından öğrendikleri bütün bu değerlerin çok büyük bir rolü vardır. Öte yandan İslam dünyasında yaşanan gerilemenin en önemli nedenlerinden biri ise Kur'an'da öğretilen akılcılıktan, samimiyetten ve açık görüşlülükten uzaklaşılmasıdır. İkinci filmimizde İslam'ın dünyaya getirdiği ışığı incelemeye devam edecek Haçlı seferlerini, Osmanlı İmparatorluğu'nu ve daha pek çok önemli konuyu izleyeceğiz. Unutmayalım ki dünyanın en görkemli medeniyetlerinden birinin ve bunu sıfırdan inşa eden şanlı ve şerefli bir inancın temsilcileriyiz. Bu inancın kaynağı olan Kur'an-ı Kerim ise insanlığı karanlıklardan aydınlığa çıkaran en büyük yol göstericidir. Allah'ın Peygamber Efendimiz'e bildirdiği gibi.
Elif, Lam, Ra. Bu bir kitaptır ki Rabbinin izniyle insanları karanlıklardan nura, o güçlü ve övgüye layık olanın yoluna çıkarman için sana indirdik.